Sahabe efendilerimiz eşleriyle tartıştığında nasıl davranırlardı?
Bu soru benim aklıma hemen birkaç tane cevap getirdi. İlkinden başlayayım. Kur'an-ı Kerim'de Allah aslında bütün müminlere hitaben bir şey buyuruyor. Hepimizin bildiği ayet. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Şimdi kim ki Allah'ı çokça zikrettiğini söylüyor. Kim ki bir insan düşünün ki ben ölürüm, öldükten sonra etlerim, kemiklerim, iliklerim, sinirlerim toprak olur. Ama gücü, kuvveti, kudreti her şeye galebe çalan Allah beni topraktan süzüp çıkartır, karşısına diker. Yaptığımın santimine kadar hesap sorar. Kim böyle itikat ediyorsa, Allah'a kavuşacağını düşünüyor ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de onun için güzel bir örnek vardır. Şimdi bu dine dair, dünyaya dair, hayata dair, eşyaya bakışımıza dair, aynada kendimize bakışımıza, evde çoluğumuza, çocuğumuza, annemize, eşimize bakışımıza dair bütün perspektifimizi düzenleyen çok külli bir bakış açısı. Peygamber Efendimiz'e, yani şunun için ifade ediyorum bunu, ashab-ı kiramın bu konudaki tasarrufu Efendimizin onlara tavsiyesinden bağımsız bir şey ifade etmiyor. Yani biz sahabe-i kiramın aile içi münasebetlerinde yaşadıkları sıkıntılardaki tavrını analiz eder etmez, onun bir adım öncesinde Peygamber Efendimiz evindeki ihtilaflarda nasıl bir yöntem ortaya koyardı? Birkaç kelam ondan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz üsvedir. En orijinal, en eski anlamıyla üsve demek ilaç demektir. Peygamber Efendimiz de bütün bu yaşadığımız problemlere dair bir ilaç, bir deva söz konusu. Peygamber Efendimizin yani ashab-ı kiramın bu konuyla ilgili bakış açısı, muameleleri Efendimizin sünnetinden bağımsız değil. Onlar bir ayet indiğinde şöyle bir tablo göremezsiniz asr-ı saadette. Bir ayet inmiş, sahabe-i kiram almışlar, Peygamber Efendimiz ayeti tebliğ etmiş. Onlar da Mescid-i Nebevi'nin bir köşesinde ayetleri okuyorlar ve anlamaya çalışıyorlar. Peygamberimiz de ayeti tebliğ etmiş ve bir kenara çekilmiş ve onları izliyor. Böyle bir şey göremezsiniz. Çünkü ashab-ı kiramın Kur'an'ı anlamaları dediğimiz şey Peygamberimizin yaşamından metne doğru bir seyir takip eder asr-ı saadette. Bir ayet indiğinde, Allah bir emir verdiğinde, bir yasak koyduğunda ashab-ı kiram Efendimizin tatbikatına, hayatına bakarlar. Oradan yaşama, oradan kitaba, oradan Kur'an'a akarlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sadece bir tebliğci değildir. Efendimiz aynı zamanda talim, bir muallimdir, bir mübeyyindir, bir müzekkidir. Kur'an'ın manasını açıklayan, izah eden, insanları tezkiye eden, arındıran bir hidayet rehberi Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin aile içi yaşadığı, evet o da onlar da insan, Efendimizin eşleri de insan. Onların yaşadığı, Efendimizin hane-i saadette yaşanan ihtilaflarda genel olarak şunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz yangına körükle gitmemiştir. Haklı olup olmama durumuna bakmaksızın yangına körükle gitmemiştir. Şimdi bir hadis hatırlıyorum mesela, bir Müslümanın başka bir Müslümanla arasındaki ihtilafta Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir insan bir konuda tartışırken o tartışmada haklı olduğu halde geri çekilirse Allah ona cennetin ortasında bir köşk verir. Haksız olduğu halde çekilirse ona Cennetin kıyısından bir köşk verir. Haklı olduğun halde bir tartışmadan çekilmek bu çok büyük bir özveridir. Bu çok büyük bir fedakarlıktır. Çünkü oradaki ihtilaf, oradaki tartışma fitneden, fesattan, kaostan başka bir şey doğurmaz. Peygamberimizin genel olarak ihtilaflarla, anlaşmazlıklarla ilgili tavrı bu. Yangına körükle gitmemek. Çünkü o esnada biraz önce bir öfke travmasından bahsettim, sahabe-i kiramdan bir zatın yaşadığı. Yani öfkeden kıpkırmızı olmuştu. Boynunun damarları çıkmıştı. O esnada insanın benliğinden idrak gider, itidal gider, basiret gider, feraset gider ve o insan daha sonra çok pişman olacağı şeyler yapabilir. Bu esnada mümkün olduğu kadar bundan sebep ihtilafları büyütmemek, geri adım atan olmak gerekiyor. Peygamber Efendimizin sünnetine baktığımız zaman biz bunu görüyoruz. Şimdi anlatılır, Hazreti Ayşe annemiz böyle çok Efendimizin izini takip ettiği için, çok hadisle uğraştığı için, çok ilimle iştigal ettiği için çok iyi yemek yapamazmış. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yanında bulunduğu bir zamanda Safiye annemiz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yemesi için bir kap yemek gönderiyor hizmetliyle birlikte. Efendimiz Ayşe annemizin yanında. Tabii Ayşe annemiz sanki bundan bir mesaj alıyor, biraz kızıyor, alıyor o yemeği yere çalıyor, yemek bir tarafa, tabak parçalanıyor bir tarafa filan. Efendimiz çıtını çıkartmıyor. Şimdi böyle bir durumda biz nasıl tepki veririz? Bunu bir kontrol edelim. Efendimiz nasıl tepki veriyor bunu kontrol edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir tepki vermiyor. Sükunetle bekliyor. Ayşe annemizin öfkesi geçiyor. Tekrar aklı başına geliyor. Yaptığı hatayı anlıyor. Efendimiz'den özür diliyor. Bunu nasıl telafi edebileceğini soruyor. Peygamber Efendimiz de kırdığın çanağın yerine bir çanak koyacaksın. Mahvettiğin yemeğin yerine bir yemek ikram edeceksin. Bilmiyorum, belki kırdığın kalbin yerine de bir kalp koyacaksın, onu da tamir edeceksin. Aslında bir de bunlardan bu sonuç çıkıyor. Şimdi ben Peygamber Efendimizin hayatına baktığımda özelde, ashab-ı kiramın hayatına baktığımda genelde engin bir müsamaha, sabır ve rıfk hali görüyorum. Ben bunu ashab-ı kiramın hayatına baktığımda da göre, görebiliyorum. Bir örnek verelim. Sorunuza tam giriş yapmış olayım. Şimdi biz nikah esnasında bir dua yapıyoruz değil mi? Hepimizin bildiği bir duadır bu. Şimdi nikah duasında denir ki Allahümme ellif beynehume kema ellefte beyne Adem aleyhisselam ve Havva radıyallahu anhe. Ey Allah'ım, bu iki evlenecek olan kişinin arasını Hazreti Adem'le Hazreti Havva arasını ıslah ettiğin gibi ıslah et. Peygamberimizle Hatice annemizin arasını ıslah ettiğin gibi ıslah et. Bir de denir ki Aliyyül Mürteza, Yunus Emre'nin hani bir ifadesi var ya, Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan, Ali gibi er yatur. Hor bakma sen toprağa, toprakta kimler yatur. Biz bir de şöyle dua ederiz. Hazreti Ali kerremallahu veçheh ile Hazreti Fatıma annemizin arasını ıslah ettiğin gibi bu iki kişinin arasında ıslah et deriz. Onların hayatından bir örnek vereyim. Sahabe hayatından örnek olsun. Anlatıldığına göre Efendimiz bir gün Fatıma annemizin evine gidiyor. Bir tuhaflık seziyor Peygamberimiz. Hazreti Ali yok ortada. Ortalık böyle çok gergin. Peygamberimiz hemen bir sıkıntı olduğunu anlıyor. Eşin nerede demiyor Peygamber Efendimiz kızına. Amcanın oğlu nerede diyor. Bir şeyler olmuş belli. Bir gerginlik olmuş. Amcanın oğlu nerede diyor. Fatıma annemiz diyor ki biraz tartıştık, kızdı, çekti gitti mescide. Şimdi Peygamber Efendimiz tabii mescide gidiyor. Devam edeceğim hadiseye ama inceliğe bakar mısınız? Öfkelendiğinde bir erkek bugün nereye gidiyor? Eşine küstüğünde soluğu nerede alıyor? Hangi sokakta, hangi karanlık sokakta, hangi karanlık noktada nefes alıyor, mutluluğu arıyor? Yani evet, haramda huzur aradığı için ona huzur nasıl haram oluyor biliyoruz. Ama sahabe-i kiramın Efendimiz'den aldığı perspektife bakar mısınız? Eşine kızdığında sükunete ermek için mescide gidiyor. Kendisini mescide atıyor. Peygamber Efendimiz mescide gidiyor. Bakıyor ki Hazreti Ali kerremallahu veçhe yatmış uzanmış, öğle uykusunu kayluleyi mescitte yapıyor. Öfkesini orada sakinleştirmeye çalışmış. Efendimiz yanına gidiyor. Toprağa bulandığı için her yeri kum ya Ebe Turab buyuruyor. Kalk ey toprağın babası diyor Peygamber Efendimiz. Onu kaldırıyor. Zaten ondan sonra da Hazreti Ali Efendimizin lakabı, künyesi Ebu Turab oluyor. Çok önemli. Ve Peygamber Efendimiz onu da teskin ediyor, teselli ediyor ve daha sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte tekrar dönüyor. Şimdi burada sahabe-i kiramın bir ihtilafta tabii pek çok olay anlatılabilir ama yani biz bu ikisinin arasındaki muhabbet gibi bir muhabbete erişmek için dua ettiğimiz iki örnek sahabi bile evlilik hayatında bir problem yaşıyor. Bunu hatırımızda tutmamız gerekiyor. Burası cennet değil. Biz de melek değiliz. İnsan hata ile muallel bir varlıktır. Kusurlarımız var, hatalarımız var. Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Evlilik hayatında sıfır problem diye bir şey asla söz konusu olmayacak. Sahabenin iki yıldızının yaşadığı hadiseye bakar mısınız? Ve çözüm konusunda, yani bir problem yaşandığında o problem gayrimeşru bir yol ile çözülmeyecek. Vurarak çözülmeyecek. Kırarak, kırılarak, terk ederek, bütün bağları kopartarak, mızıkçılık yaparak, havlu atarak, dere ortasında at değiştirerek çözülmeyecek. Yine çözüm, problem var ise çözüm İslam'ın içerisinde olacak. Ben onun için sahabe-i kiramın her noktada olduğu gibi aralarında çıkan ihtilaf konusunda da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir aynası olduğunu düşünüyorum. İhtilafları rıfk ile, muhabbet ile, merhamet ile, ibadet ile, yeniden o ihtilafın oluşturduğu yarayı tamir edecek olan ibadet ile çözmek gerekiyor. Bunu ifade etmiş olayım.